Benim dedem İsmail Hakkı Durusu bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk'ü Samsun'a götüren Bandırma Vapuru'nun kaptanıydı. Ben de onun torunu olmaktan büyük gurur duyuyorum.
Atam sen rahat uyu, yolcusuyuz biz hürriyetin. Atam sen rahat uyu, bekçisiyiz cumhuriyetin.
Dedem Atatürk'ü götürmüş, dönmüş ve emekli olmuş. Dedem ketum bir insan olduğu halde bazı endişelerle anlatmak istemiyordu. Dolayısıyla da dedemle ilgili bizzat onun ağzından çıkmış şeyleri daha çok eşinden ve kızı olan annemden duydum. Kendisiyle konuşmalarım oluyordu çocuk olarak. Ben belki on kere ayrı günlerde sormuşumdur. Dede ne yaptın? Gazi Mustafa Kemal Paşa'yı nasıl götürdün derken hep cevapları, oğlum bir kaptan ne yapar? Yolcusunu alır, gideceği yere salimen götürmeye çalışır. Ben de onu yaptım ve onu başardım. Gazi Mustafa Kemal Paşa da e, götürdüğü heyetle beraber Samsun'a salimen çıkardım. Ben de hayatımda taşıdığım en büyük yolcuyu mutlu bir şekilde istediği yere götürdüğümü tahmin ediyorum. bin sekiz yüz yetmiş birde Kayseri'nin Zincirlere kasabasında doğmuş. bin dokuz yüz on dokuzda götürdüğüne göre kırk sekiz falan yaşında tahmin ederim. Kayseri'den e, o zamanki Deniz Okulu'na talebe olarak gelmiş. Deniz Okulu da İstanbul'da olduğu için okul yaşlarında, okula başlama yaşlarında e, başlamıştır. Tahmin ediyorum ki o on iki on üç yaşında falan. Dedemin Bahriye Okulu'ndan mezun olduktan sonra deniz yollarına girmiş ve deniz yollarında da daha çok Karadeniz'e gitmiş bir kaptan. Fakat Atatürk bu seferi yapmadan bir inceleme yapmış. Kaptanlar hakkında bilgiler almış. Kaptan olarak daha pozitif bilgiler verildiği için Dedemi seçmiş. Fakat dedeme böyle daha önceden bir haber verme vesaire falan yok. E, çağırıyor yanına Atatürk. Hazırlan diyor. Gemiyi hazırlan. İki gün sonra Karadeniz'e, Samsun tarafına gideceğiz. Hatta Samsun'a dahi dememiş. Ve dedem de evine gidip eşine, hanım iki gün sonra tekrar Karadeniz'e çıkıyoruz. Fakat misafirim büyük misafir diye Atatürk'ten bahsetmiş. Döndükten sonra herhalde ben dokuz yaşında mıydım, sekiz yaşında mıydım? Dedem elimden tutup beni dolaştırırken ben Bandırma Vapuru kaptanının torunuyum diyordum. Birçok kimse kaptan kaptan dediğini hayal meyal şimdi bile hatırlıyorum. Yani halk onun çok büyük bir iş yaptığını e, anlamış ve Kasımpaşa'nın halkı aralarında böyle birisinin bulunmasından belki de mutluydu. bin dokuz yüz seksen dokuzda Zincirlidere Kaymakamı'nın, Zincirlidere dedemin doğduğu yer, Zincirlidere Kaymakamı'nın onun evini buluşu, evi tamir ettirişi ve sonradan ya bunun torunu morunu yok mu, yaşıyor mu diye bizi araması, e, konu böyle gazetelere de böyle geçti. Konu böyle adeta alevlendi diyeyim. Yoksa o güne kadar kimsenin fazla bir şeyi yoktu. En büyük şanssızlığımız dedemin eşinin de, hatta benim annemin, rahmetli annemin de çok mütevazi tipler oluşu. Atatürk'ü Samsun'a götüren Bandırma vapurundan dahi pek bahseden olmuyordu. Atatürk'ün Samsun'a çıkış günü Bandırma vapuru götürdü ama Bandırma vapurunun kaptanı kim? İsmail Hakkı falan hiç kimse şey yapmıyordu. İsmail Hakkı Durusu, Türk tarihinin değişimine vesile olan Mustafa Kemal Paşa'ydı. Samsun'a gidişini sağlayan Bandırma vapurunun kaptanıydı. on dokuz Mayıs günü oldukça ben mazime dönüyorum.